Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kokostarlı kek yapıyoruz. Bunun için malzemeler: iki tane yumurta, bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir buçuk su bardağı un. Ve kekimizi hazırlayıp fırına verdikten sonra e, üzerine süreceğimiz harcı için bir paket krem şanti, bir su bardağı soğuk süt çırpıyoruz ve üzerine bir buçuk su bardağı Hindistan cevizi ilave ediyoruz. Ve kekimizin üzerine sürüyoruz. Ve üstüne çikolata sosu ekliyoruz. Sonra bir güzel afiyetle yiyoruz. Afiyet bal şeker olsun.